Teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri. <clears throat> Sayıştay elbette bu ülkenin en önemli kurumlarından bir tanesi. Devletin ve tüm kamu kurumlarının mali açıdan denetlenmesiyle görevlendirilmiş bağımsız bir kurum. Ve elbette yürüteceği çalışmanın düzenli bir çalışma olmasına büyük ihtiyaç vardır. Düzenli çalışmadan kastım, dönemsel denetimlerden çok düzenli ve periyodik denetimlerin yapılabilmesi ve kamu idaresinde mali açıdan şeffaflığın, hesap verebilir, hesap verebilirliğin temin edilmesi son derece önemli. Bu kamu kurumlarının mali açıdan doğru yönetilmesi için son derece önemli. Kamu kurumlarındaki gelirlerin bütçelerinde gösterildiği şekliyle harcandığının tespit edilmesi bakımından son derece önemli. Dahası kamu adına iş görenlerin kendilerini yasalarla bağlı hissetmesini, her an için bunu hissetmesini sağlamak bakımından son derece önemli. Sayıştay dönemsel denetimler yapabileceği gibi kendince belirlenmiş mali yıl denetimleri düzeninin dışına da çıkarak belli başlı konularda özel denetimler de yapabilecek yetkiye sahip. Kamuoyunu yakından ilgilendiren ve kamuoyunda yer etmiş meselelerle ilgili kendiliğinden harekete geçip e, anlık denetimler yapabilme yetkisine sahip. Bu konuda pek çok örnek vardır. O nedenle Sayıştay'ın sürekli olarak e, tetikte bulunması ve sürekli denetime hazır vaziyette bulunması son derece önemli. Bu elbette Çalıştay'daki insan, düzel, düzeltiyorum, Sayıştay'daki insan kaynağının zinde olmasını gerektirir. Yeterli denetçi sayısına sahip olunması, denetçi kadrolarının ve ona bağlı olarak iş gören idari kadroların da yerli yerinde olmasını gerektirir. Bu hükümetler açısından ertelenemez bir görevdir. Sayıştay'ın günün koşullarına uygun denetim faaliyetini yerine getirebilmesi bakımından. Elbette Sayıştay'ın görevlendirilmesinde siyasi etki vardır. Gerek başkanın gerekse üyelerin seçimi meclis tarafından gerçekleştirilmektedir. O nedenle Sayıştay üyelerinin kendilerini göreve getiren iradeye tabi saymalarını kendi kendilerini doğru bir yaklaşım değildir. Çünkü günün sonunda meclis tarafından seçilen birer kamu görevlisidirler, kamu denetçisidirler. Bu yıl bütçe görüşmelerinin komite aşamasında en azından kendi adıma rahatlıkla ifade edebileceğim bir ilk yaşandı. O da Geçmişte zaman zaman komite toplantılarına katılım sağlayan Sayıştay'a kıyasla bu yıl Sayıştay en az komitenin asli üyeleri kadar bir ciddiyetle ve devam, takip ciddiyetiyle e, komite toplantılarının başından sonuna hazır bulundu. Bu bizim açımızdan son derece değerli ve gerekliydi. Kendilerine teşekkürü bir borç bilirim. Çünkü bizim özellikle muhalefet olarak hükümetin hem geçmiş bütçe yılına ilişkin icraatlarını ele alırken hem gelecek mali yıla dair gerek gelir öngörüsü gerek gider kalemlerini değerlendirirken yıl içinde yaşananlardan da etkilenmemiz ve bu bağlamda görüş ifade etmemiz son derece önemlidir. O nedenle bütçe kalemlerindeki yasalara uygunluğun sorgulandığı aşamalarda Sayıştay'ın bize sağladığı katkı son derece önemli ve değerliydi. Hakkaniyetli bir değerlendirmenin bütçe komitesi sırasında yapılabilmesi bakımından bunun sadece bu yıla özgü değil, bundan sonraki bütçe görüşmelerinde de gerçekleşmesini dilerim. Şunu net olarak ifade etmem gerekiyor. Sayıştay aynen yargı gibi siyasetin çok fazla müdahale etmemesi gereken, hatta hiç müdahil olmaması gereken bir makamdır. Her ne kadar da göreve gelen Sayıştay Başkan ve üyeleri siyasilerin kararlarıyla belir- belirleniyorsa da e, siyasetin müdahale etmeye cüret etmemesi gereken bir noktadır. Ama aynı zamanda Sayıştay'ın da siyasette kimin yöneten pozisyonda olduğuna hiç bakmaksızın kendi yasasından aldığı yetkiyi gecikmeden yerli yerinde kullanması elzemdir. Bu bağlamda çok yakın geçmişte Sayıştay Başkanı'nın yaş haddi nedeniyle dolacak görev süresinin uzatılması elbette bir siyasi manevraydı. Bir siyasi değerlendirmenin sonucuydu. Ve biz bu konuda hemfikir değildik. Ancak hal böyledir diye şu anda Sayıştay'ın yerine getirdiği görevler dışında, o görevler sırasında takındığı tutum dışında Sayıştay'a dair yaklaşımımızda başka bir etki de söz konusu değildir. Benimsemediğimiz bir durum gerçekleşmiş ve Sayıştay Başkanı oradadır diye görev süresinin uzatılmasına yarayacak bir yasa değişikliğiyle Sayıştay'ın yaş haddi e, artırılmış olabilir. Ancak biz Sayıştay'ı Sayıştay olduğu için ciddiye alırız ve kendisinden kendi görev mandasına, yasalardan aldığı yetkiye uygun davranmasını bekleriz. Bizim ana muhalefet olarak hükümetin pek çok konuda yasalara aykırı davrandığına ilişkin iddialarımız vardır.
Bu iddialarımızı belgeyle, bilgiyle desteklemekte ve gerektiği zamanlarda hiç gecikmeden dile getirmekteyiz. Bu dile getirdiklerimizin temize havale edilebilmesinin yolu da Sayıştay'ın yoğun bir mesai yerine getirmesidir. Bu söylediklerimiz mesnetsiz iddialar değildir. Biz kendi açımızdan mesneti olan gerekçeleriyle dile getirdiğimiz konuları kamuoyunun gündemine getirmekte ve hükümete karşı eleştirilerimizi, ithamlarımızı yönlendirmekteyiz. O nedenle Sayıştay'ın bu bağlamda kulağının açık, gözünün açık olması ve hareket cesaretini hiç gecikmez, gecikmesiz kendinde bulması gerekmektedir. Örneğin Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu'nun akaryakıt taşımacılığına ilişkin içine düşürüldüğü girdap, Sayıştay tarafından yerli yerinde ele alınmış, değerlendirilmiş ve tam da bizim iddialarımıza uygun sonuçları içeren bir raporla sonuçlandırılmıştır. Evet, kamu, halk çok ciddi bir gelir kaybına uğratılmış, Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu fahiş bir zararın içine düşürülmüştür. Sadece akaryakıt taşımacılığıyla alakalı değil, aynı zamanda akaryakıt taşımacılığına ilişkin yapılan manevralar ve sonrasında oluşan enerji açığı nedeniyle oluşan zararın Sayıştay'ın saptadığı zarardan kat be kat yüksek olduğu bizzat Elektrik Kurumu'nun bir mahkemede dosyaladığı savunma, düzeltiyorum, iddia sırasında kendileri tarafından ortaya konmuştur. Sayıştay'ın yapmış olduğu denetimde yaklaşık olarak Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu'nun, dolayısıyla Kıbrıs Türk halkının yedi milyon dolar zarara uğratıldığı tespiti yapılmıştı. Bu yedi milyon dolarla birlikte Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu'nun uğradığı zararın boyutununsa yirmi yedi milyon dolar olduğu bizzat Elektrik Kurumu Yönetim Kurulu tarafından mahkemeye dosyalanan iddia içerisinde yer aldı. Şimdi hal böyleyken Sayıştay'ın yerli yerinde ve zamanında hareket etmiş olmasının siyasetin itibarı bakımından da ne kadar önemli olduğunun anlaşılması gerekir. Bizim ana muhalefet olarak duyduğumuz kuşku üzerine talep ettiğimiz belgeler, elde ettiğimiz belgeler üzerine yaptığımız hesaplama sonucu ortaya çıkardığımız zarar miktarı Sayıştay tarafından da tespit edilmemiş olsaydı bizim yaptığımız şey iftira atmaktan ibaret olacaktı. Halbuki biz iddiamızı belgeye dayalı olarak dile getirdiğimiz noktada Sayıştay'ın o belgeler üzerinden yapmış olduğu değerlendirme ve hazırladığı rapor bizim iddialarımızın teyidi anlamına geldi.
Bu hem ana muhalefet olarak bizlerin ne kadar ciddiyetle görevimizi yerine getirdiğimizin somut bir ifadesidir. Hem de bizim kamuyu uyarmak, halkı uyarmak ve ilgili devlet birimlerini harekete geçirmek konusunda attığımız adımın tam da karşılığı anlamına gelmektedir. Sayıştay'ın kendi yasasına bağlı olarak ortaya koyduğu icraat. Dolayısıyla Sayıştay Kıbrıs Türk insanının en büyük güvencesi olmak durumundadır. Bu itibarın gerektirdiği sorumluluğu her an hissetmeli ve mesaisini de ona göre düzenlemelidir. Sayıştay Başkanlığı'nın ortaya koyacağı icraat hükümet açısından da son derece önemli bir yardımcıdır aslında. Bilerek olduklarını bir tarafa bırakalım, bilmeden yapacakları hataların önlenmesi veya telafisi için yolun gösterilmesi bakımından Sayıştay'ın mesaisi de ciddiyetle takip edilmeli ve orada yapılan uyarılar çerçevesinde hareket edilmelidir. Son olarak bir noktanın altını çizerek hükümeti uyarmak istiyorum. Sayıştay kendi raporlarında da yazdığı üzere ve kendi bütçesinin bütçe komitesinde görüşülmesi sırasında çok samimiyetle bir konuya parmak basmıştır. O da devletten, hükümet makamlarından talep ettikleri bilgi ve belgelerin kendilerine usulüne uygun biçimde ve zamanında ulaştırılmadığını ifade etmişlerdir. Bu kabul edilir bir şey değildir. Sayıştay'ın yürütmesi gereken faaliyet anayasanın emirleri çerçevesindedir. Dolayısıyla Sayıştay istediği halde Sayıştay'a belge sağlamamak, bilgi vermemek hiçbir hükümet makamının ne hakkıdır ne de haddidir. O nedenle yaptığı işe güvenen, kendi icraatının yasal olduğundan emin olan Sayıştay'ın sorduğu soruya cevap verir. Sayıştay'ın sorduğu soruyu es geçmek, yok saymak, cevapsız bırakmak veya cevap niteliği taşımayan cevaplar vermek hükümet makamlarının denetimden kaçma girişimi olarak değerlendirilir ki çağdaş demokratik toplumlarda denetimden kaçma niyeti hükümetin yasalara uygun iş yapmadığının ilk göstergesidir. Sayıştay'ın görevini layıkıyla yerine getirebilmesi tüm siyasi unsurların ister iktidarda ister muhalefette en temel görevidir. Siyasetin ister sağında durursunuz, ister solunda durursunuz. Bu sorumlulukla hareket etmeyi peşinen kabullenmiş sayılırsınız. Ve buna aykırı hareket ettiğiniz noktada da aslında bulunduğunuz göreve layık olmadığınızı ortaya koyarsınız. O nedenle sayın hükümet makamlarındakiler attığınız her bir adımın Sayıştay'ın denetlemek zorunda olduğu adımlar olduğunu bileceksiniz.
Ve Sayıştay'ın talep ettiği bilgi ve belgeyi zamanında ve gereken biçimde sağlayacaksınız. Biz muhalefet milletvekilleri olarak hükümet çalışmalarına dair bilgi edinme hakkımızı yazılı sorular sorarak kullanıyoruz. Ama isterseniz bakalım meclisin faaliyet raporu içerisinde de yer aldı. Sizlere her hafta pazartesi günleri gönderilen e, gündem kağıtlarında da yer almaktadır. Sorduğumuz yazılı sorulara yanıt vermiyorsunuz. Yanıt vermediğiniz için bu sorular sözlü soruya dönüşüyor iç tüzük gereği. Ve bu sözlü sorulara yanıt vermek üzere mecliste hazır bulunmuyorsunuz. Dolayısıyla bizden ve kamuoyundan bilgi ve belge sağlama konusunda istikrarlı bir duruş içerisindesiniz. Böyle bir hakkınız yoktur. Eğer yaptığınız işten eminseniz bu konuda bize ve devletin denetçisi durumundaki Sayıştay'a bilgi ve belge sağlama konusunda değil isteksiz, tam tersi istekli olmak gibi bir tercihi kullanırdınız. Dolayısıyla bu konuda bir zafiyet yaşanmaktadır. Biz Sayıştay'ın görevini layıkıyla yerine getirmesi konusunda bizim üstümüze düşen her türlü katkıyı sağlamaya dün de hazırdık, bugün de hazırız. Sayıştay'ın arzu ettiği denetimi layıkıyla yerine getirmesine engel olanlarla ilgili onlarla birlikte her türlü mücadeleyi vermeye de hazırız. Ve bu konuda onların sağlayacağı bilginin toplumun bilgi edinme hakkının teyidi anlamına geleceğinin de altını çizmek isterim. Umuyorum iki bin yirmi dört yılı Sayıştay açısından iki bin yirmi üç yılından çok daha verimli ve etkili bir yıl olsun. Biz Cumhuriyetçi Türk Partisi olarak Sayıştay'a bu bağlamda duyduğumuz güvenin ve içinde bulunduğumuz beklentinin açığa çıkması, görünür olması bağlamında bütçesine olumlu oy vererek ilk katkıyı da sağlamış vaziyetteyiz. Bugün de Sayıştay bütçesine Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin oyu olumlu olacaktır. Teşekkür eder, saygılar sunarım.